Yılın ilk günü yeni sınav sistemimize hazırlanmak için böyle bir başlangıç yapmak istedim. Ben 2023 KPSS atamalarını 0.70 puanla kaçırmış biri olarak bu yıl sizle birlikte hazırlanmak istedim sınava, bu yeni sınav sistemine. Evet, hayatta bazı şanssızlıklar olabiliyor, bazı aksilikler olabiliyor. Genelde bunlar hep bizi bulabiliyor. Ama mücadele edeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu mücadeleye, bu tekrardan başladığım bu sürece sizleri de dahil etmek istedim. Birlikte yapalım istedim. Bu kadar çok yaklaşmışken bu savaşı bırakmak istemedim. Evet, AGS yeni bir sınav sistemi. Bu yıl birlikte ilk kez gireceğiz bunlara ama sadece eğitim fakültesi ya da eskiden olduğu gibi formasyon alıp bölüm mezunu olarak girenler haricinde bir de formasyonsuz bölüm mezunları da artık girebiliyor bu sınava. Ve böylelikle sınava giriyorlar. Akademide ekstradan bir bölüm daha okuyarak meslek hayatlarına başlayabiliyorlar. O yüzden sınava katılım çok olacak bu yıl. Bir tık daha zorlu olacak bu yolculuğumuz. Ama yılmak yok tabii ki de. İlk önce bir sınavı verilen bilgiler doğrultusunda incelemek istiyorum sizlerle birlikte. Soru sayısı totalde 80, sürede 110 dakika. Sözel yetenek ve sayısal yetenek bölümü var. 15 Türkçe, 15 matematik diyebiliriz bunlara. Ve tarih ve Türkiye coğrafyası bölümü var. Tarih 10 soru, Türkiye coğrafyası bölümü de 8 soru. Bu KPSS'nin daha çok genel yetenek, genel kültürün daha minimal hali gibi diyebiliriz. Eğitim bilimi sonra ikinci bölümde de eğitim bilimleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi diye, eğitim temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi diye bir bölüm var. Bu eğitim bilimlerinin biraz daha form değiştirmiş hali gibi karşımıza çıkıyor. Mevzuat var. Mevzuat ne? Türk Milli Eğitim Mevzuatı'nın yer aldığı bir bölüm. Biraz daha ezber, yoğun ezber içeren bir bölüm. Bu süreci ben mevzuatı indirerek onlarla ilgili önemli gördüğüm yerleri kodlayarak daha kolay akılda tutucu yöntemlerle sizlerle de paylaşacağım süreç içerisinde. Beraber sorular çözeceğiz. Birlikte notlar çıkaracağız. E, Bu süreci güzel bir şekilde sakin, huzurlu ve kontrolü kaybetmeden ilerleteceğiz. Bu süreçte kendi deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de desteğini alırsam çok çok mutlu olurum. Yine sorularınız olursa her zaman yazabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun artık.